Ters yüz takla, düşmanı hakla, boş boş dur, videomu like'la. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir challenge yapacağız. Challenge'ımızın adı ise Cesaretin var mı? Şimdi challenge'ımıza geçelim. Arkadaşlar, challenge'ımız şöyle olacak. İlk önce ben anneme bir görev vereceğim. Annemin cesareti varsa yapacak. Yoksa yapmayacak. Bir, herkes birer tane yapacak. Sonra annem de bana bir görev verecek. Benim cesaretim varsa ben onu yapacağım. Ve de challenge'ımıza geçebiliriz. Arkadaşlar, şimdi annemi çağıracağım. Anne, bir gelir misin?
Geliyorum tatlım. Ne oldu bakalım?
Şimdi biz bir challenge yapacağız. Bu challenge'ımızın adı Cesaretin var mı?
Ee?
Evet, işte bu challenge'da ben ilk önce sana bir tane görev vereceğim.
Niye önce ben vermiyorum? <laughs>
Çünkü yani daha uygun olsun diye.
Tamam.
Ben sana bir görev vereceğim. Sonra senin cesaretin varsa o görevi uygulamaya çalışacaksın.
Tamam, hadi bakalım. Neymiş cesaret yapacağım şey?
Hmm, anne, ben senin saçına ve yüzüne krem şanti sıkabilir miyim?
Ne? <laughs> Ne dedin? <laughs> Kaçabilir miyim? <laughs> Ben gidebilir miyim? Bu oyundan çıkabilir miyim? <laughs> Hmm.
Olmaz.
İyi, hadi bakalım, deneyelim.
Şimdi arkadaşlar biz krem şantimizi alacağız. Evet arkadaşlar, biz krem şantimizi aldık ve de başlayacağız.
Hayır.
<laughs> Ben ilk önce tabii elime sıkacağım arkadaşlar. Gel buraya. Gel.
Ay. <laughs> Nasıl oldu?
Çok çok komik.
İstersen bir de kafamı boşalt yani. Onu da yapabilirim.
Nasıl yani?
Direkt krem şantiyi kafama sıkabilirsin. Böyle burada bir şey çıkabilir.
Tamam, madem onu da yapmışız. Ay.
<laughs> Hani görünüyor mu?
Sıktım. Bilmiyorum, orada görünmüyor. Bir daha sıkmayı deneyeceğim. Sıktım. Ama orada gözükmüyor.
Neden?
Çünkü krem şantimiz bitti.
Bol bol sık, bol bol sıkın. Bakayım bir.
Krem şantimiz bitti galiba.
Ya dolaplar içinde. Ben yardımcı olayım mı sana?
<laughs> Olur. <laughs>
Bence güzel bir toka şekli gibi oldu gibi geldi. Ya ben de sana sıkarsam. <laughs> Ben de sana sıkayım mı?
Hayır. Fark etmez.
Oldu mu?
Oldu.
Ay, vitamin. Evet, saçlarımıza yeni vitamin e, şey yöntemi. Saçlarımız bu şekilde kremayla yağlanarak, <laughs> yüzümüzden yağlar akarak harika bir bakım uygulayabiliriz bu korona sürecinde. <laughs> Buradan akıyor. Oldu mu?
Evet.
O zaman ben de sana bir tane e, şey cesaret oyunu bulacağım.
Tamam.
Değil mi?
Evet.
Acaba yapabilir misin? Bence yaparsın ki ya bunu.
Ay çok korkuyorum.
Korkuyor musun?
Ey.
İstersen videoda bir görün. <laughs> Bence ne yapabilirsin, ne yapabilirsin bakayım. Düşüneyim. Evet, şu an alnımın ortasından akıyor. Krema alnımın ortasından akıyor. Ee, gel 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 gel. Gel gel. <laughs> Bence şimdi biraz daha süreli. <laughs> Ee, şey yapalım. Kıyafetlerinle banyoya gir ve şarkı söyle.
Ne? Arkadaşlar bunu yapacağım.
O zaman banyoda görüşmek üzere.
Ve de evet arkadaşlar, biz şimdi banyoya geldik ve de ben içeri gireceğim. Ve de banyodayken kıyafetlerimle şarkı söyleyeceğim.
Acaba girebilecek mi? <laughs>
Girerim tabii yani.
Hadi bakalım.
Giriyorum.
Bu sıcak mı soğuk mu bir kontrol et bence.
Göremiyorum. Sıcak sıcak. <laughs> Allah Allah. Giriyorum. Allah. Ay girdim valla.
Ay.
<laughs> No. Söylemeye başlıyorum hemen.
Şarkını alalım.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa. Kuyruğum nerede? Kendimi tutamıyorum. Kuyruğum yok, kuyruğum yok. Güzelim. Çok fazla oldu.
O zaman alkışlıyoruz. Ne oldu sonucumuz? Berabere mi?
Evet. Her yerim çok ağır.
<laughs>
Evet, I love you. Arkadaşlar kendimi taşıyamıyorum. Her yer su doldu.
Yüzüne taksın.
Yüzüme de. Aa. Ay Arkadaşlar şimdi ben bir kurulanayım. Ondan sonra görüşürüz. Bay bay. Ee, aslında gerek yok. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.